Hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Clash Royale'in 3. bölümünde beraberiz galiba. Bol şans diyelim. Gentleman'i elden bırakmıyorum. What the fuck gentleman. Abi bildiğin bol şansımızı yüzümüze tepti. Ha, biz de ona tepeceğiz. Teperim seni eşeğim ben. Teperim seni eşeğim ben. Eşeğim, duydun mu lan eşek? Abisi abisi hadi abisi. Teperim seni, at gibi teperim. Atım ben, at at. Yok at da değilim. What the fuck? Sesini kısar mısın lütfen? Telif yiyeceğim. Burada kanalım söz konusudur. Üzgünüm evlat. Sen bu ölümü hak ettin. <coughs> Abi birinci seviye adam keke. Selam kardeş. Sen hayırdır lan, sen hayırdır. Allahu Ekber. Hadi. Hadi kalem uğruna bir El Fatiha. Evet, evet. Abi Allah belanı vermeyin. Abi minyonlar bir halt yapamıyor zaten. Bir tek ordusu. Aa, oğlum. Sen kime havan kime? Sen hayırdır la? Bak işte amcanı koydum. Ulan dayı oğlu. Seni patlatacağım, üzgünüm dayı oğlu, ben karşı Kanhan'ın kankasıyım. Görüşürüz dayı oğlu. Vay dayı oğlunu öldürdü. Ne yürekli adammış. Benim kalelerim için öldürdü bir de ya. Dayı oğlunu öldürdü. Helal. Benim için dayı oğlunu öldürdü ya. Dayı oğluydu ya. Amca oğlunu öldürdü benim için. Allah belanı vermiyor. Sana 3 saniye bakarsın evlat. Hadi şöyle. Ne haber amcaoğlu? Yeniden geldim. Amcaoğullarına bak ya. Hep de olmaz ki. Abi amcaoğulları bunlar ya. Kopmaz bunların bağları. Ama biz kopartırız. Savaşın bitmesine. Doş. Osur.
Osuruklu Necmi. Osuruklu Necmi kaldı. Tamam. Osuruklu Necmi. Aa, abi yeni laf buldum. Oğlum kek. Oğlum osuruklu Necmi nerede? Oğlum goblin fıçısı yolla. Evet 884 can kaldı. Helal sana helal. Helal goblin fıçısı. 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 Evet de evet de aldık aldık. Tamam şimdi sohbet başlasın abi. İyi oyundu. Bravo. Teşekkürler. Sohbet başlasın. O adam küfür edecek. <laughs> Ne biçim espri yapan biriyim. Esprilere gel. Çocuklar susabilir misiniz? Arkadaşlar bugünlük videomuzdan bu kadar olsun. Esen kalın. İzleyip abone olmayı unutmayın. Like atmazsanız küserim size. Küserim, duydunuz mu? Küserim.